An Enes radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Enes'ten rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş ki: La yestakimu imanu abdin hatta yestakime kalbuhu. Ki kulun diyor kalbi doğru olmadıkça imanı da doğru olmaz. La yestakimu imanu abdin hatta yestakime kalbuhu. Kalbi doğru olmadıkça imanı da doğru olmaz. Ve la yestakimu kalbuhu hatta yestakime lisanuhu. Dilin doğruluğu nereden geçer? Dilin doğruluğu da diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilden, kalbin doğruluğu da dilden geçer ya. Dil doğru oldu mu kalbe sirayet eder. Dil doğru oldu mu kalbe sirayet eder. Kalp de doğru olur ya. Böylece iman da ne olmuş olur? Doğru olur yani. İman da kemalete ermiş olur. Ve la yedhulul cennete raculun la ye'menu caruhu bevâikahu. Komşusu da diyor kendisinden emin olmadığı müddetçe, zarar ve eziyetinden emin olmadıkça kişi cennete giremez.